Arkadaşlar merhaba, benim deneme kargolarım geldi. Bunları sipariş etmiştim. Ee, hepsi farklı günlerde geldiği için de biriktirdim aslında. Bakalım bu hangisi? Açalım beraber. Aa, bu branş denemeleri. Hemen şimdi şöyle göstereceğim size. Bu marka yayınlarının branş denemeleri ve e, benim erkek arkadaşım üç yüz elli oldu bizim bölümde. Yani derece yaptı. Ve o bunları çözdüğünü söylemişti. Bana tavsiye eden de oydu. O yüzden bunları aldım. Çıkartabilsem bir de. Hı. Şöyle mesela sözel mantıktan otuz tane, coğrafyadan on beş, mevzuattan on beş, eğitimin temelleri beş, sözel yetenekten yedi, e, tarih on beş ve sayısal yetenek on. Soruları gayet kaliteli. E, ben daha önceden de almıştım. O yüzden mutlaka tavsiye ederim. Bunların hepsi böyle set halinde yüz otuz iki T L'ydi. Tam bir fiyat performans ürünü bunlar. O yüzden e, deneme alacaksanız mutlaka sepetinize ekleyin. Hop. Bu da Pegem'inki. Ben Pegem'in zaten beşli denemesini almıştım. Bunun bir de beşli olanı var, kırmızı bir kitap. Bir dakika göstereyim onu da. Kırmızı beşli deneme de bu. Buradan iki tane denemeyi çözdüm. Hemen hızlıca onun bir analizini yapayım size. Ee, bana Türkçesi e, ve matematiği kolay geldi. Yani sözel yetenek ve sayısal yetenek kısımları biraz kolay geldi. Daha çok eğitim ve e, mevzuat kısmını birazcık daha zorladığını düşünüyorum Pegem'in bu kitabının. E, bunu bilmiyorum. Bu daha yeni geldi. Ama eğer ki deneme çözmeye yeni başlayacaksanız moral olsun diye bu tarz denemelerden başlayabilirsiniz. Çok zorlamaması açısından. Şunu açalım. İşte budur. Bu da retro yayıncılığın. Şimdi bu kitabı neden aldım? Bu kitaptaki hocalar gerçekten çok iyi hocalar. Şimdi bir tanesi Fatih Koca, benim kendi e, branş hocam, alan hocam ve alanında çok çok iyi bir hoca. E, sonra baktığımızda zaten Aker Kartal hocayı tanıyoruz. E, yine burada şey var, Mehmet Celal Yıldız tarih hocamız. E, böyle, yani böyle bilindik, e, gerçekten de böyle soru tutturan hocalar olduğu için bu güzel bir yayın. Retro yayıncılık, ben e, şeyde de oradan çalışıyorum. Kendi alan kitaplarımda yine retro yayıncılıktan. O yüzden de bunu tavsiye ederim. Ama bu bence ilk deneme olmamalı. Çünkü buradaki soruların daha zor olduğunu düşünüyorum. Daha böyle e, sınava yönelik olduğunu düşünüyorum. O yüzden de şu an bunu çözmekle başlamayacağım ben.
Ee, burada da alan denemesi olması lazım. Alandan iki tane deneme istedim. Biri kargoda. T K M Akademi'nin istedim. Ee, o gelmedi. O yüzden onu gösteremeyeceğim ama bu aldığımı göstereyim. Bu Empati Yayınları'nın benim alanımla, e, yani P D R alanındaki kitabı. E, bunda altı deneme var ve ben bu yayınla ilgili de çok övgü aldım. Empati ile alakalı hem YouTube'daki e, takipçilerimden yorum aldım bununla ilgili. Hem de arkadaşlarımla görüştüğümde de e, onlar da beğenmişti. E, diğeri de T K M Akademi'nin. Orada da arkadaşım e, onun canlı derslerini izliyor ve hocanın çok iyi olduğunu, daha önce soru tutturduğunu vesaire söylemişti. Bizim alanda e, Empati ve T K M Akademi'yi aynı zamanda bir de P G M'i tercih edebilirsiniz. Psikolojik danışmanlık ve rehberlik alanı için. E, bu şekilde şöyle bir deneme aldım totalde ve bunların fiyatlarını da söyleyeyim size. Bu doksan altı T L'ydi. T K M Akademi'nin aldığımda yetmiş dokuz T L'ydi, o daha gelmeyen. Bunu yüz yetmiş dokuz gibi bir şey aldım galiba. yüz yetmiş dokuz ya da yüz yetmiş dokuzdu sanırım. Bunu yüz kırk dokuza aldım. Bunu daha önceden aldığım için kaça aldığımı bilmiyorum. Ama şu an galiba bu da, e, bu daha uygun. yüz yüz yirmi arası bir şey olabilir. Bunlar da zaten söylediğim set halinde, e, yüz otuz iki lira. E, umarım, e, çok güzel netler yaparız bu denemelerde. Herkese başarılar diliyorum. Kanalıma abone olmayı, e, ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim.